Şimdi getirelim. Hadi şimdi pembe al. Al. Aferin benim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben hızlıca hazırlandım ve perde halı bakmaya gidiyoruz. Çıkıyoruz evden.
Güzel durur. Bence de bu en uyumlu.
Aydeniz abla bu alan daha konuşkan senin. Esnaf oldu baya baya belli.
Ay tabii canım. Görkeme göre. Bak Özgür'üm var ya, şu Turgut da tanımaz. Bence güzel duruyor.
Evet, bunu ben de beğendim.
Yatak odada yaptık. Nasıl olsa bir tane olunca çok kapatmaz.
Tamam, salona bunu hemfikiriz.
Evet. Aynen, salon ve yemek odası.
Mutfağı nasıl bir ev abi gider?
Şimdi yatak odası için bir bunu söyledik. Bir de bu gelecek, iki ton. Bakalım hangisi daha şey duracak ama büyük ihtimal bu olacak. Yumuşacık. Bu da yemek odasına ve salona olan desen. Bunlar kesinleşti. Şimdi koridoru ve e, çocuk odasını göstereceğim. Nerede? Şu. Bu da koridorumuz için seçtiğimiz halı. Hepsi böyle mavili, içinde hafif sarısı olan, grisi olan tonlarda tercih ettim. Biraz mavi katmak istiyordum çünkü. Bir de şu halıyı çok beğendim. Salondakiyle çok uyumlu aslında ama koridora biraz daha desensiz bir şey olsun, yani daha düz bir şey olsun istediğim için onu seçtik. Şimdi çocuk odasındakini göstereyim. Bu da çocuk odası için seçtim. Böyle dokusu çok değişik, örgü gibi duran bir halı.
Şimdi dün mobilyalar geldi. Zaten mobilyaları size gösterememiştim. Şöyle avizelerimi de göstermemiştim. Buraya bu şekilde bir pervane yaptırdım. Aynı zamanda hem ışık hem serinlik açısından bana çok iyi olacağı için buraya böyle bir pervane yaptırdım. Şimdi şöyle bir yatak odamın duruşunu da göstereyim şu şekilde uzaktan. Yatak başlığın yanında bir tane komodinim var. Sadece diğer tarafa dolap kapağından dolayı sığmadığı için zaten almamıştık. Ama bir tane fazla göndermişler. Yine burada duruyor çocuk odasında. Hemen şöyle göstereyim. Burada duruyor. Burada yatakın yanına yine değerlendirebilirim ya da ayağını çıkartıp bu komodinin üstüne yerleştirip daha sonra bu şekilde de değerlendirebilirim. Şu şekilde tekrar dolabımı göstereyim. Bu şekilde kapaklı bir dolap yaptırdım. Daha yatağı almadığımız için yatağı yok. Şöyle yakından da başlığı göstereyim. Zaten şöyle başlığı da göstereyim. Zaten e, diğer mobilyalarımı alıyorum videosunda göstermiştim ama tekrar şöyle detaylı göstereyim. Böyle dilim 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 dilim. Çok güzel böyle altın sarısı da kenarından bir geçiyor. Çikolatayı andıran bir başlığım var. Aynı şekilde burada da bu şekilde bir komodinim var. Daha sonra şöyle bir makyaj aynam. Üstüne şimdilik şöyle dekorlar koydum. Daha sonra şöyle de makyaj aynam. Şuraya şöyle çekmecesi iki gözlü var. Bu ikisi de aynı şekilde aynı renk açılan bir çekmece ve burada yine bir gizli çekmecesi var. Aynı zamanda şu da ledin ışığı. Şuralarda led var. O yanıyor. Şu an burada priz olmadığı için onu gösteremiyorum. Daha sonra şöyle dolapların kapağını da açayım, bir içlerini göstereyim. Kapağının içini bu şekilde gösterebilirim. Hepsinin üstü aynı şekilde bölmeli. Burası sadece şu orta bölümde raflar çok. Burada daha uzun takımlar için bir bölümü var. Şu altta iki çekmecesi var. Aynı zamanda şu kısımda eliniz gördüğünde ledi yanıyor. Dolabımda bu şekilde üstünde bir boşluğumuz kaldı. Oraya da yine bir hurçlarla bir değerlendirme yapabilirim. Yatak odam bu şekilde. Bu çocuk odasında kaldı. Bu ayaklarda berjerlerin, ayakları berjerlerin gelmemiş. Kargoda onlar e, gelince onları da gösteririm. Şimdi böyle salondaki mobilyalarımın da duruşunu gösterecek olursam, bu zaten T V ünitem üzerinde ve evet, televizyonu halımız da geldi bu arada.
Bu üçlü koltuğumuzun bir tanesi, burada bir diğeri. Zaten mobilyaları alırken demiştim altları gold olacak diye. Bu şekilde yan taraflarındaki şu şeritleri de yine gold oldu. Burası böyle dikişli. Yastıkları da aynı renklerde yaptırdım. Buradaki iki berjerim daha gelmedi. O yüzden fazlalık sandalyelerimi bu şekilde yerleştirdim. Hemen yan tarafı zaten şöyle biliyorsunuz oturma odası, yemek odası ve mutfak olarak ilerliyor. Burası da bu şekilde yemek odasının avizesi, masası. Bu şekilde. Burada, burada tencerelerim daha duruyor. Onlar kalkacak ama dolabın içine raf gelmediği için bu şekilde burada tuttum. Ve yine yatak odasındaki gibi salona da böyle pervane taktırdım. Bunların içlerini falan sonra ev turunu da gösteririz. Şimdi hiç girmiyorum. Hani son bitmiş halini görün. En sonda düzenlenmiş böyle tamamen bitmiş halini bir ev turu olarak çekeriz. Burası da bu şekilde mutfağım. Bugün ankastrem geldi. Şu üstündeki kısmın kesilmesi gerekiyor biraz e, dar geldiği için. O kesilip o takılacak sadece. Fırınımız da hazır. Burada zaten dolabım aynı gösterdiğim gibi. Buralar daha düzenlenmedi. Burası yine bildiğiniz gibi mutfaktan bakınca da görünüş bu şekilde oluyor. Böyle artık sona doğru geldik. Buranın halısı geldi. Ee, onu böyle denemek amaçlı koyduk. Okeyledik. Ee, diğer halıyı göstereyim. Evet, salonumun halısı da bu şekilde. Üç boyutlu olduğu için buradan farklı renklerde gözüküyor. Hemen şöyle göstereyim. Şu açıdan böyle daha beyaz gözüküyor. Şöyle üstten göstereyim. Bir de bu açıdan baktığımız zaman daha koyu gözüküyor. Yani asıl rengi şu an bu tonlarda diyebiliriz. Aynı şekilde şu açıdan da göstereyim. Şöyle daha iyi anlaşılacak sanırım. Evet, bu şekilde halımın renkleri dediğim gibi diğer taraftan baktığımızda daha krem duruyor. Bu açıdan baktığımızda daha koyu duruyor. O da üç boyutlu olduğu içinmiş. Aynı şekilde mutfağımın halısı da o şekilde. Buradan baktığımızda farklı bir renk.
Buradan baktığımızda yine ayrı bir renk. Ama tonları aynı. Ee, desenleri sadece farklı. Ee, bu halımızın aynısından bir de mutfağa gelecek bir küçük boyu. O şekilde bir koridorların halısı kaldı. Bir de mutfağın halısı kaldı. Onlar daha gelmedi.